Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligde kalma mücadelesi veren Auxerre ile ligin ikisi Lens karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Auxerre, deplasman ekibi Lens'i ağırlıyor. Ev sahibi Nantes'ın hemen üstünde ve rakibinin altına düşmek istemiyor. Deplasman ekibi Lens ise harika bir sezon geçirdi ve bu deplasmana da favori çıkıyor fakat ben oldukça rotasyonlu bir kadro bekliyorum. Bu mücadelede Auxerre zorlansa da en azından bir puan alacaklardır. Vams, tahmin ÇŞ 10 oran 1.35.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.